Merhabalar. Bugün ilginç bir gün. İki gündür dolar gerilemeye başladı. Tabii ki altın da gerilemeye başladı. Neler oluyor diye birçok mesajınız geliyor bana. Bir şey olduğu yok arkadaşlar. Sonuçta bunlar bir yapay zıplamaydı. Bu zıplamanın sonunda kar satışları geldi. Çok da dikkate almayın. Özellikle altın açısından konuşuyorum. Dolar beni ilgilendirmiyor. Hep söylüyorum size. Bizim konumuz altın. Altın olduğu için de biz altın konuşmak durumundayız. Şimdi şu an bakıyorum. Yanımda grafikler var. Canlı grafik. Mesela şu anda dolar altının onsu 1785. Dün 1788'lere kadar çıkmıştı. Bugün 1785'e kadar şu an indi. Bir de dolara bakalım. Ne görüyoruz dolarda? Dolarda işte 49.50, 9.49, 9.50 bandında seyrediyor. Hatta şu an itibariyle hafif bir düşme, yani çok ufak bir düşme var ama 9.50 bandında direniyor. Altının onsu da 1785 civarında dünyada iniyor çıkıyor. Dün bir ara 1788'e çıktı sabah saatlerinde, sonra geri düştü. Aslında bu tür grafiklerle sizin canınızı sıkmak istemiyorum, kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Dediğim gibi bu bir ekonomist tavsiyesi ya da ekonomi yatırım tavsiyesi değildir. Fikirlerimi söylüyorum, merak ettiğiniz için söylüyorum. Şöyle anlatmak istiyorum. Altındaki bu yükselişi biz daha önce konuştuğumuzda altın 5.05 ya da 5.07 civarındaydı. Zaten sizlerle konuştuktan bir süre sonra, o son videodan sonra önce 15 sonra 20 bandını zorladı. Sonra işte 60'lara kadar dayandı, geri gelmeye başladı. Şu an 545 civarında görünüyor. Yani çok da şey değil. Hani dün bir an böyle düşecekmiş gibi hani göründü ama hani satış fiyatı, ama şu an 545 civarında, alışta 540 541 bandında görünüyor alış fiyatı. Belli ki bir süre için dolar ve altın çok önemli olmasa da ufaktan bir düşme yaşayacak. Yani benim altın için konuşmak istiyorum. Dolar için hiç konuşmadım, konuşmayacağım da zaten. Beni bağlamıyor çünkü o bir artık direkt kumar sektörüne dönüştü dolar yatırımcılığı. Şey de aynı şekilde altın da yani bir şekilde kumarhanede oyun oynuyor gibiyiz ama altının dolara göre veya diğer kağıt para birimlerine göre çok büyük bir avantajı var. Dediğim gibi altın aldığınız takdirde kısa süreli inişler olsa bile zarar etmeyeceğiniz kesin. Yeter ki sabredin. Şimdi altın şu anda neyi görüyoruz? Mesela şu an itibariyle 5.45'te direniyor. Yani satış fiyatı olarak.
Bu düşebilir mi? Bana göre düşebilir. Biraz daha düşecektir. Önerim, henüz altın almamış ve almaya niyetli olanlar altının dip yaptığına inandığı zamanda alsınlar diyeceğim bugün itibariyle. Yani bu nedir? 530 da olabilir, 535 de olabilir, 520 de olabilir. 520'nin altına düşer mi? Sanmıyorum 520'nin altına. Sonuçta bunu bekleyip iyi bir zamanlamayla altın alımı yapılabilir. Ama elinizdeki altınları şu an bu düşüşe aldanıp satmayın. Aslında sizlerle konuştuğumuzda, ilk konuştuğumuzda altın 4.35'ti. Sonra 4.85 oldu. Unutmayın, en son konuştuğumuzda 5.05'ti. Bu her üç konuşmada da altın alan arkadaşlarımız zaten kârdalar. Satmalarını gerektirecek bir durum yok. Yani niye satmak için bana soru soruyorlar, çok anlayabilmiş değilim. Her türlü zaten kârdasınız. Yok altın alıp altın satıp aradaki farktan kâr edeceğim diyenler için biraz önce açıkladığım gibi yapabilirler. Yani ondan sonra düşmesini beklerler, tekrar alırlar ya da ellerindeki altına hiç dokunmazlar. Tercih sizin. Peki bütün bunlar neden oluyor? Ben bunları açıklamak istiyorum. Bakın, son dönemlerde, özellikle son bir haftadır çok olağanüstü günler yaşıyoruz. Ne yaşadık? İşte 10 tane büyükelçinin Türkiye'yi işte o hukuk konusundaki uyarısı ki bu akla mantığa gelmeyecek, dünyada ilk kez yapılmış bir şeydi. Sonuçta New York Times'ın hemen ardından gelen bu 10 büyükelçinin ardında fikir babası, daha doğrusu onları yönlendiren Biden ve ekibi, Biden hükümeti olduğunu açıkladı. Sonuçta Türkiye üzerinde tabii bir takım yoğun baskılar var. Bu ayrı bir şey ama Türkiye'nin iç dinamikleri de çok sağlıklı gitmiyor. Çünkü Türkiye'de dolar yükseldikçe imalat sanayine, özellikle dışa bağlı olarak imalat yapan yan sanayinin girdisi artıyor. Onların girdisi artınca maliyetlere yansıyor. Dolayısıyla bu da asıl tüketiciye ulaştığında çok yüksek fiyatlara erişiyor. Hem emtia konusunda hem de ne yazık ki yiyecek konusunda. Yani şimdi diyeceksiniz ki ne var yiyecek? Size hemen şey söyleyebilirim. Buğday maalesef işte 283 dolara kadar çıktı. Türkiye buğday ithal ediyor. Çünkü kuraklık nedeniyle, üretimin azalması nedeniyle artık köylülerin buğdaydan yeterince para kazanamaması nedeniyle her geçen gün Türkiye'de buğday ekim azalıyor. Zaten biz buğday konusunda tohum anlamında dışa bağlıyız. Çünkü biliyorsunuz kullandığımız şeyler, buğday türleri hibrit tohumlar. Yani sonuçta değişen bir şey yok. Bu nedenle buğdayın bu şekilde çıkması tabii ki yiyecek, özellikle ekmek fiyatlarının çıkması, ekmek temel besin değeridir Asya'da, yani Türkiye'de dahil.
Ne yazık ki her şeyi yükseltmeye başladı. Yani sırf ekmek olarak düşünmeyin. Bunun işte makarnası ve benzeri şeyleri de düşünürseniz hepsinin birden fiyatı çıktı. Bu da asgari ücret ve altında ücret alanlar ya da asgari ücret civarında alıp geçinmeye çalışan insanları çok zora sokuyor. Sadece ekmek olarak düşünmeyin. Yani bugün marketlere gittiğiniz zaman o marketlerdeki fiyatlar, ki her gün giden biri olarak söylüyorum, her geçen gün üstüne koya koya gidiyor. İnanılmaz bir garip fiyat artışı yaşanıyor Türkiye'de. Bunun ben çok girdilere bağlı, yani yurt dışındaki girdilere bağlı, doların yükselmesine bağlı olduğunu evet kabul etmekle birlikte maalesef fırsatçılığın da devreye girdiğini düşünüyorum. Bu kadar hızlı fiyat yükselmez, mümkün değil. Bir kere stoktaki fiyatları, stoktaki malların fiyatları neden yükselir, bunu merak ediyorum. Bunların hepsi denetim ne yazık ki eksikliğinden kaynaklı ve marketler zincirinin artık Türkiye'de küçük esnafı, yani kendisine rakip olan esnafı ezip geçtiğini de biliyoruz. Bir şekilde bir tekel kuruluyor. Bunun önüne geçilir mi bilmiyorum. Geçilmesi gerekiyor. Aksi takdirde gıdaya erişemeyen büyük topluluklar oluşursa, yani kitleler oluşursa bu ülkenin iş dinamikleri sarsılır. Bakın bu hiçbir şeye benzemez açlık. Bir kere bunu belirteyim. Tabii bunun yanında petrol. Petrol biliyorsunuz pandemi döneminde neredeyse 40 doları gördüğünü hatırlıyorum. Yani Rusya ve İran ekonomisini, Arapların bir de ekonomisini, Suudi Arabistan, işte Birleşik Arap Emirlikleri ve benzeri ülkelerin ekonomisini inanılmaz sarsmıştı. Şu an 84 dolara doğru gitti. Hatta daha da 85'i gördü bir ara. Şu an bilmiyorum. Ona da bakmak istemiyorum. Yani petrolün artması ve diğer emtiaların artması, enerjinin yani enerjinin tabii ki fiyatlarına yansıması halka, emtialar da tüketici olarak hep bizlere yansıdığı için bir durgunluk bekleyebilir miyiz gelecek aylarda? Eğer bir önlem alınmazsa evet durgunluk bekleyebiliriz. Hatta şöyle anlatayım. Bu dünyada da aynı problem var. Mesela Amerika'da ve Almanya'da garip biçimde otomotiv sektöründeki yan sanayi fiyat artışları %13'e dayandığı söylendi. Geçen yani açıklandı. Bu büyük bir rakam onlar için. Yani %1 ve 2'lere büyük rakamlar diyen bu ülkeler %13'ü gördü. Kendi açıklamalarını söyleyebilirim büyük firmaların. Araba fiyatlarında inanılmaz yükselişler olacak dedi ki bu yerinde üretim. Yani Alman ve Amerikan malı, tabii ki Avrupa'daki araçlar için de aynı şey geçerli. Bunun anlamı bir süre sonra araba almak gerçekten eski Türk filmlerinde olduğu gibi ancak varlıklı insanların alabileceği bir şeye dönüşecek. Zaten Biliyorsunuz fiyatları, ikinci el en kötü arabalar bile yakın tarihli, yani 2018, 19, 20 model arabalar 200 bin liralardan başladı. Yani akıl mantık alacak gibi değil. Demek ki bu da bir süre sonra bir durgunluğa yol açacak. Bir kere bunu net söyleyebilirim. Bir de Türkiye'de emlak baskısı var. Yani emlak baskısı derken büyük müteahhit firmaların, büyük inşaat firmalarının dev, yani bunlar tekelleşmeye doğru da gidiyor Türkiye'de. Bunların bir baskısı var belli ki hükümet üzerinde ve bu nedenle gördüğümüz şu: Merkez Bankası 200 baz yani puan düşürürken büyük olasılıkla emlak piyasasının canlanması üzerine bir plan yapmıştı. Yani durum onu gösteriyor. Bu nedenle diğer bankalar faiz düşürmeye şu ara yanaşmıyorlar. Çünkü öbür türlü düşük faiz, yani düşük miktarlı kredileri düşük miktarlı faize verdiklerinde daha önceki hani 3-4 ay önce, hatta bir hafta önce kredi alanlarla karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Büyük olasılıkla bunun sonucunda yasal bir şeye de yol açabilir. Sonuçları da olabilir. Geri dönmeyen krediler yapılandırmada işte tekrar yeniden yapılandırma anlamında düşük faizden ödeme teklif edilebilir. O yüzden kafaları karışık belli oluyor ama devlet bankaları, devlet destekli bankalar faiz indirimine gitti. Peki nasıl gitti? Emlak sektörünü canlandırmak amacıyla gittiler. Bunu net görebiliyoruz. Konut kredisi adı altında düşük faizli kredi vermeye başladılar. Neden konut kredisi veriyorlar? Çünkü İstanbul'da, ki merkezidir biliyorsunuz konut satışlarının, konut fiyatları %43 oranında, hatta %45'lere yaklaşıyor. 43 bile yetersiz. Değerlendi. Yani değerlendi de yükseltildi. Bu yapay bir yükseltilmeydi. Ne yazık ki bu konuda inşaat şirketlerine ya da müteahhit firmalara bir baskı uygulanmadığı için kendilerine göre tuhaf, değişik, böyle zirveye çıkan fiyatlar uygulamaya başladılar. Bugün İstanbul'da ev almak, ciddi anlamda yeni bina almak artık hayal kurmakla eşdeğer gibi görünüyor. Bunun önüne nasıl geçerler? Şu an bir durgunluk var, onu da söyleyeyim, satın alma konusunda her ne kadar artış gibi görünse o geçen aylara göre, geçen yıla göre inanılmaz bir düşüş var. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Normal orta gelir sahibi insanların artık bu evleri alabilme şansı yok. Yani nakitleriyle ne yapacaklar? İşte krediye yönlendirmeye çalışıyorlar.
Krediye yönlendirildiğinde de siz o şahsa o krediyi verdiğinizde 1 milyon, 1,5, 2 milyona daire aldığı zaman onun ömür boyu artık dönüşü var. Ömür boyu derken 60 ay, işte belki daha da 120 aya çıkartacaklar. Bir dönüşü var. Bu demek ki o insanları ömür boyu borçlandırmış olacaksınız. Peki bunun sonunda ne olacak? Bunun sonunda gene birçok insan temerrüte düşeceği belli. Yani öyle görünüyor. Bankalar da bu durumda zora girecekler. Çünkü şöyle bir durum var. İnsanların geliri belli. Bu kredileri uzun süre insanlara ödettirdiğiniz takdirde düşük faizde olsa o insanların geliri artmadığı ya da enflasyon oranı ölçüsünün üzerinde artmadığı takdirde bu kredilerin ne yazık ki bir kısmının dönemeyeceği buradan belli oluyor. İkinci bir olay daha var. Burada altını ilgilendiriyor bu olay. Bu kredileri alan insanlar konut kredisi adı altında kredi alıp bunu altına yatırmayı ya da dolar almayı tercih edebilirler. Bu da şu anki düşük kredileri alıp altına yatıranlar ya da dolara yatıranlar yüzünden dolar ve altın dünya piyasalarıyla eşdeğer değil. Onlardan daha üst düzey seviyede yükseliş yaşanabilir. Ki ben bunu tahmin edebiliyorum. Yani bu kredi miktarları arttıkça hele bir de bunu tüketici kredisine eğer çevirirse devlet bankaları düşük faizli tüketici kredisi ne çevirdikleri takdirde piyasa canlansın amacıyla bu yapılıyor. Bu geçici bir önlemdir. O takdirde alıp altına ve dolara yatırıldığını ani yükselen fiyatlardan anlayabileceğiz. Bunun anlamı şu, yani altın her şekilde öyle ya da böyle yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Şu anki düşüş sadece kar satışları geliyor bazı şeylerden, yurt dışından giren fonlar şu an ellerindekini zaten 558, 559 hatta 60 iken satmaya başladılar. Onlara göre doruk noktasıydı. Onlar kısa vadede bayağı güzel kar ediyorlar. Mesela şu an gram altına bakıyorum. 545'te direniyor. Alışta 541'e çıktı. Yani kolay kolay öyle hani bazı arkadaşların anlattığı gibi bir düşüş olmayacak. Bir kere onu söyleyeyim. Dediğim gibi eğer gerçekten 530'ları falan zorlamaya başladığında alma şansınız var. O zaman alın. Çünkü yıl sonu hedefi için zaten daha önce size söylemiştim. Tekrar bir şeye gelelim. Yıl sonu tahmini için dolar üzerinden Eurocredit firmasının 2021 sonu açıklaması dolar, Türk lirasının dolar karşısında 10 lira 20 olarak güncelledi. HSBC Bankası da 9.70'ten 10.70'e çıkardı, yani güncelledi. Sonuçta yıl sonu tahminleri bu. Demek ki dolar şöyle yola çıkalım. Merkez Bankası'nın bir süre önce yapmış olduğu yıl sonu tahmininde dolar 9.30 olarak güncellenmişti. Onu biraz düşük tuttuklarını Hesaplarsak hani piyasayı çok fazla germemek adına belli ki dolar 10 lira civarında, 10 lirayı da geçecek belki. Yani 11'leri de zorlayabilir. Yıl sonunda öyle olacağı görünüyor. Altın olayında da aynı şey. Unutmayın, geçen videomda demiştim ki Bank of America yıl sonu tahmini için 2063 dolar onsuna 2063 dolar fiyat belirledi. Hatta New York Merkez Bankası da buna benzer bir fiyat belirlemişti. O 100-2100 civarındaydı yanılmıyorsam, tam hatırlamıyorum onu. İkisine de baktığımız ve Türk lirasına vurduğumuz zaman doların yıl sonu itibariyle 6.50 civarında, 6.30, 6.50 civarında olacağı belli oluyor. Bu durumda altın, elinde altını olanlar şu an telaşa kapılmalarına gerek yok. Zaten kârdasınız. Hani daha önce konuştuğumuz rakamlara göre. Yeni altın alacaklar da dediğim gibi eğer biraz daha düşmesini bekleyebilirsiniz ama şu an sanki 5.45, 5.44 böyle şey gibi görünüyor. Direnç noktası gibi görünüyor. Bundan sonra satışlar gelir mi bilemiyorum. Eğer 5.45'in altına düşmeye başlarsa belki birkaç gün içinde 5.40'ı görme ihtimali vardır. Zaten öyle bir durumda kararı siz verirsiniz. 2 ve 3 Kasım çok önemli altın olanlar için. 2 ve 3 Kasım'da FED bir toplantı yapacak. Bütün dünya piyasalarını etkileyecek bir toplantı bu çünkü. Varlık alımlarında azaltmaya gittiğini açıklayabilecek. Yani varlık alımlarını artırması beklenmiyor. Bunun da tabii ki altının onsuna ciddi biçimde bir yansıması olacak. Hemen ardından bir ay sonra Aralık 13-14'te de büyük olasılıkla varlık alımlarını durdurduklarını açıklayabilirler. Bunu açıkladıklarında da sadece Türk lirasından değil dolardan altına kaçış başlayacak. Dolayısıyla altın her durumda geleceğin en güvenli yatırım alanı olarak görünüyor. Telaşa, sıkıntıya hiçbir şeye gerek yok. Bu videoyu da zaten bu tür arkadaşlarımız için hazırladım. Dediğim gibi bu bir yatırım önerisi değildir. Bu hiçbir şekilde insanları yönlendirme amacıyla yapmıyorum. Sadece bilgilendirme ve artı benim öngörülerimden kaynaklı bir video. İyi günler diliyorum sizlere.